Merhaba arkadaşlar. Bugün yine baraj sularının geldiği son noktayı inceleyebilmek için Yusufeli ilçemize geldik. Yaklaşık bir 7-8 gündür baraj sularının ilerlemesini kaydedememiştik. Bu 7-8 günlük arada baraj suları epey bir yükselmiş. Size en son attığım videoda şu Barhal Çayı ve Çoruh Vadisi'nin birleştiği konumda su akar vaziyetteydi. Fakat şöyle açık bir şekilde görebiliyoruz ki baraj suları epey bir yükselmiş ve artık Yusufeli ilçe merkezinde iki kola ayrılmış ve Hamzet Köprü'nün bulunduğu Hamzet Asma Köprüsü'nün altına kadar gelmiş. Yine Barhal Çayı tarafına da bakacak olursak eski Yusufeli'ndeki spor salonunun önüne kadar su yükselmiş ve gördüğünüz gibi şu ileride yine bir akıntı var. Oraya kadar su birikmiş. Şöyle sanayiye giden köprüde neredeyse sular altında kalmış vaziyette. Fakat suların yükseldiğinin ardından köprünün ayaklarından da anlaşılıyor ki bir kısım su tahliyesi olmuş. Çünkü daha önceden o köprü ayakları daha yüksekte, ıslak bir şekilde görülüyor şu anda. Sanayide taşınma süreci hızla devam ediyor. Esnaftan birkaçı yukarıki yapılan sanayiye malzemelerini götürmüş. Tabi artık sayılı günler kaldı İlçenin tamamen sular altında kalması için. İlçe merkezindeki esnaflar da, yani eski ilçe merkezindeki esnaflar da artık yukarıya taşınmış vaziyette. Böyle tarlalarda yavaş yavaş sular altında kalmaya başladı. Tabi insanlar son kez işte ağaçlarını veya evde kalan eşyalarını ellerinden geldiğince bir an önce götürmeye çalışıyorlar. Tabi böyle işte sokak hayvanları da yine buralarda dolaşabiliyor. Bunlara da tabii ki de işte video çekmeye gelenler de ve diğer yardım kuruluşları da ellerinden geldiğince yardım yapmaya çalışıyorlar.
Yusufeli'nde son durum böyle. Çok soğuk da bir hava var. Bildiğiniz üzere kar yağışı da bir haftadır Yusufeli'nde etkili olmaya devam ediyor. Tabii bu yağışların da şiddetini arttırması Barhal çayını ve Çoruh Vadisi'ni de etkiliyor ve bahar aylarının da gelmesiyle barajın daha da hızlı bir şekilde dolacağı aşikar bir durum. Yusufeli'nde yine az da olsa bir hareketlilik söz konusu. Fakat artık ilçe merkezinin yok olması an meselesi diyebiliriz. İzlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Gelecek videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.